Düştüm en dibe, zincir vurdu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadım bu birim. Sustu zufana, benle buluşma oldu. Kalbim taş gibi, ister unutu yolu. Düştüm en dibe, zincir oldu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadı bu derim. Sustu sokak, benle konuşmaz oldu. Kalbim taş gibi, ister unuttu yolu. Sert geçti her gün, yoktu ışık yanımda. Düştüm ne kimse tutmadı elimden kanımca. Şehir büyülü, umutlar hep kirli. Sesim yankılanır ama duyan yok beni. Bir çocuk var içinde, küsmüş her şeye. Kimseye güveni yok, kapanmış perdeye. Zor zamanlar geçmez, kalır izleri. Kalbim mezarlık, gömdüm hisleri. Düştüm en dibe, zincir vurdu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadım bu derin. Sustu sofanım, benle konuşmaz oldu. Kalbi taş deri, ister unuttu yolu. Düştüm en dibe, zincir vurdu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadım bu derin. Sustu sokak, benle konuşmaz oldu. Kalbim taş gibi, hisler unuttu yolu. Gözlerim kızıl, geceler hiç bitmez. İçimde yankılanır sessiz çığlıklar nefessiz. Koştum koştum ama varamadım. Beni bekleyen kimse yoktu, anladım. Dost dediklerim rüya gibi silindi. Bir selamı bile çok gördü gidenin biri. Beni ben gibi bilen yok, anladım. Her şey sahteymiş, gerçeği sensin yalnızlık. Düştüm en dibe, zincir vurdu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadım derim. Sustu daha, kalp benle konuşmaz oldu. Kalp taş dibi, ister unutu yolu. Düştüm en dibe, zincir vurdu kaderim. Kaç kere denedim, çıkamadım bu birim. Sustu sokakam, benle konuşmaz oldu. Derdim taş gibi, ister unutu yolu.